I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited. So gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop, drop it for me.
Ülkemizin dört bir yanında hastaneleri geziyor, ziyaret ediyor. Onların çalışmaları hakkında bilgiler topluyoruz. Şu anda en uç noktadayız. Ülkemizin en uzak noktası. Edirne'ye göre değil, Ankara'ya göre de en uzak hastanemizdeyiz. Derecik Devlet Hastanesi, Hakkari'nin Irak sınırında bir hastane burası. Bayrağımızın dalgalandığı son nokta. Bundan sonrası artık Irak. Ve bu son noktada biz geldik. Ezanlar karşıladı bizi. Bayrağımız biraz önce dalgalanıyordu. Şu anda rüzgar durdu. Ama bayrağımızın dalgalandığı son nokta. Burada da güzel insanlarımıza güzel hizmetler verilmeye çalışılıyor. Derecik Devlet Hastanesi'nin yönetimiyle, başhekimimizle, müdürümüzle beraberiz. Hastanenin çalışmaları hakkında bilgi verdik. Burası önemli bir nokta, sınır noktamız. Buradan özellikle halkımıza hizmetin yanında sınır ötesinde operasyon yapan askerlerimiz, ilk hizmet aldıkları nokta. Hocamlara çok teşekkür ediyoruz. Ortopedi uzmanı hem başhekimlik yapıyor hem ortopedi uzmanlığı yapıyor. Eksik olan hekimlerimiz de görevlendirme ile başka illerden geliyor. Onlar da burada vatandaşımıza hizmet ediyorlar. Güzel bir hastane yapılmış. Sınırda gurur duyduğumuz bir hastane.
Hocam hastanemizde A grubu ameliyatlar dahi yapılıyor. İki ameliyathane salonumuz var, doğumhanemiz var. 30 yataklı bir hastane, çok güzel bir acili var. Tomografi cihazımız var, diş ünitelerimiz var. Diyaliz var. Şu an ilçemizde diyaliz hastası olmadığı için aktif hizmet vermiyor ama D rolünde olup C rolünde ya da B rolünde bir hizmet veriyor bu.
Ama ruhları sağ olsun hepsinin A rolünde, A grubu, A sınıfında birinci sınıf hizmet veriyorlar. Bu hastaneyi buraya yapanlardan, vesile olanlardan ve hizmet edenlerden hepsinden Allah razı olsun.
Kesinlikle hocam. Bir de hocam hem ulaşım nedeniyle de halkımız başka hastanelere 3,5 saat
Tabii burası Hakkari merkeze kaç saat? 3,5 saat. Tabii acil durumda helikopter geliyor ama önemli olan ilk müdahalenin yapılması.
En hızlı. Yani en hızlı
Aynen böyle bir durumda ilk muayene olup hizmet alma anlamında hastane halkın ihtiyaçlarını karşılayabilecek
Aktif ameliyathanemiz, yoğun bakımımız.
özelliklere sahip. Kaldı ki dediğiniz gibi, bahsettiğiniz gibi askerimiz için de ilk müdahalelerde yapabilecek kapasiteye sahip hastanemiz.
İyi ki varsınız.
Aynen bu.
Hastanemizin doğumhanesi. Hasta doğum odaları.
Derecik Devlet Hastanesi Doğumhane birimindeyiz. Ben sorumlu Tuğba Akyüz. Hastanemizde yıllık 150 doğum olmakta. Bunlardan hem normal hem sezaryen doğum şeklinde almaktayız. Doktorlarımız sezaryen doğumlarımızı ameliyathane birimimizde almakta. Burada hem sedasyon altında küretaj işlemleri, RIA işlemleri alınmakta. Bölge olarak <laughs> halkımızı doğumlara teşvik etmeye çalışıyoruz. Bilgilendirmeye çalışıyoruz.
Burası endoskopi ünitemiz. Hastanemizin haftalık ortalama 10-15 tane endoskopi, kolonoskopi vakalarımız oluyor. Genel cerrahi uzmanımız vakalarımızı alıyor. Bunlar için de dışarıya sevk için hasta göndermiyoruz.
Hastanesi ameliyathane birim sorumlusuyum. Biz burada sürekli ameliyat alıyoruz. Yani gelen bütün vakaları burada alıyoruz. İki odamız var. Buraya gelen hiçbir vakayı elimizden geldiğince başka yerlere sevk etmeden burada ameliyatlarımızı devam ettiriyoruz.